Geçmişin oğlum yok mu yo? Tanır anan beni sexy po. Pa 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 pa. Bunun adı işte mikrofon. Al gaz sana fullara gaz sana bas. Bul sonu bul yolu tek mesaz. Şahir misali sultan simayı görmedin duymadın hoş mu yo? Liriklerin sana kalsın taklit çizgi film misali. Bu rap git bak baba bana lak lak dur check it. Oğlum olduğunu bilmiyor. Gör, gör, rapimi gör, sahipsiz dön. Önünü bilmecemi, sözünü bil ki yerine bilme, tarafsız M C.
Sessiz tepeden izledik, belki fırsat zannettiniz değil mi?
Grand Hustle, Big Cheddar Nights, yeah. Big Money Roll, uh, yeah. Trap Music two thousand three, T I P. That's right. Rubber Band Man.
otuz Ağustos iki bin yedi itibariyle çekimlerine başlanacak olan Hız ve Ötesi İstanbul isimli sinema filmi içerik ve konsept olarak Türkiye'de ilk olma özelliğini taşımaktadır. altı Mayıs iki bin yedi'de sunumu çekilen proje, otomobil ve tuning modifiye firmalarını yakından ilgilendirmektedir. Proje benzeri sektörlerde yer alan firmalara çeşitli promosyon imkanları tanımaktadır. Hız ve Ötesi İstanbul isimli sinema filminin teknik ekip kadrosu uluslararası sinema sektöründe başarılı yapımlara imza atmış tecrübeli bir ekipten seçilmiştir. Filmin yarış ve aksiyon sahneleri profesyonel akrobasi takımlarıyla hayata geçiriliyor. Special Effect ve animasyon grubunun belirlediği açılarla çekilen sahneler defalarca revizyona uğramaktadır. Proje ekibinde yapımcı firma sponsorluk konusunda öncelik sırasını otomobil ve tuning sektörüne tanıyacaktır.
Fresh as Alpha. I say I'm doing about a hundred, but the track still bumping. Number eight on N W A, straight out of Compton. Pull up in your apartment, sitting on twenty somethings and the boys.
Can you feel me?
Do that shit, do that shit, do it, do that shit, do that shit, do it, do that shit, do that shit, do it, do that shit,
Yeah. Can you feel me? My lane right here.
Filmin sinopsis ve senaryosu ayrıca ayrıntılı iletişim bilgileri sunum dosyasında mevcuttur. Filmde ana karakterlerin tercih ettikleri araç markaları tamamen sponsor firmaların projeyle ilgili tutumlarına bağlıdır. Teknik ve konsept danışmanlığını Atahan Akay'ın ve grubunun üstlendiği projede Samantha Young kaza sahnelerinin tasarımcı yönetmeni olarak faaliyet gösteriyor.
Filmin çekim aşaması için elli adet kamera taşıyan özel yürür aksamlı A T V'ler tasarlanmaktadır. Projenin tepe çekimleri için Türkiye'nin en önemli torna şirketlerinden biri olan Erpermark, esneyen halatları kameraların hareket mekanizması için üretmektedir. Wireless kamera olarak nitelendirilen helikopter kameralarda projenin kaptan köşkünü oluşturmaktadır.
Going in and out of them lanes. I don't want your innocence, I don't want you to stutter. I don't want a commitment and I don't want you to suffer. I don't want your number, baby, I want you to wonder. Want you to come up looking like it's something you wanna.
Tell me what you're thinking about when you got me waiting patiently. And usually I don't have to wait for nobody, but there's something about you that really got me feeling weak. And I'm trying to find the words to speak. Boy, I got my eyes on you. So tell me what you wanna do. I can picture you in my room until the morning. I don't even know your name. Boy, I need to know your name. I'm hoping that you feel the same. Tell me if you want it. I know you're gonna like it.
I like it.
I know. So tell me how you want it.
I want it.
And you don't have to fight it.
Come on.
'Cause baby, you're invited, yeah.
Don't stop.
Do that shit.
I know you're gonna like it.
Do it.
I like
Do that shit.
So tell me how you want it.
Do it.
I want it.
Do that shit.
Yo, let me talk to you one more time, baby girl.
Oh, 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 down, two, three, come on, oh, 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 down, two, three, come on, oh, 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 down, two, three, come on, oh, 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 down, two, three, come on.